Bak gel böyle kamerayı göster. Bak şuradan 3 parmağımı koydum. Bak boşluk yapıyor. Neredeyse 4 parmağım giriyor. Aracımız 2023 model. Daha 25.000 kilometrede. Bakın sol ön lastikle çamurluğun arasına 3 parmağım zor giriyor. Lastik geride. Şimdi sebebini anlatacağım. Abla sen bu arabayla kaza yaptın.
Oğlum kaza yaptı.
Senin çocuk kaza yaptı.
Evet.
Arabayı servise verdin.
Evet.
Ne kadar serviste kaldı araba? Sonra aldın arabayı, teslim ettiler sana arabayı.
Evet. Dün teslim aldım.
Sizden bu araç için kaç para alındı? 484.000 TL. Doğru mu abla?
Doğrudur.
Abla sen bizim yanımıza niye geldin? Sebep neydi?
Aldım arabayı dün teslim.
Ablamızı bu arada gösteremiyoruz. Teyzemiz güzel bir teyzemiz ama gösteremiyoruz arkadaşlar. Buyur abla.
10 dakika gittikten sonra rampaya çıkıyorum ama araba kesinlikle çekmiyor. Ben arabamı biliyorum.
Gitmiyor araba.
Nasıl güzel giden araba çekmiyor ve traktör gibi çalışıyor.
Evet. Hı hı.
Ben aldığım gibi anladım ama yine de dedim sakin ol. Biraz daha sür, test et aklınca. Araba yüklüyken bile civa gibi giden araba kesinlikle boş araba yürümüyor.
Giden araba gitmiyor. Ablamızın yanımıza gelmesinin sebebi arkadaşlar, arabanın içine oturduğumda vibrasyondan duramıyorum diyor.
Evet.
Yolda araba gitmiyor diyor.
Evet.
Bir aksilik var diyor usta diyor. Ben de aracın alt muhafazasını söktüm. Bakın arkadaşlar. Gel şimdi benim yanıma. Bakın arkadaşlar şu arabanın motor alt beşiği. Diğer ismi travers. Bu zaten verdikleri faturada bunun yenisinin takıldığı yazmıyor. Tamir onarım diye yazılıyor bunda. Gelin şimdi böyle benim yanıma gel. Motor alt beşiğini göster. Arabanın şasisi kayık. Bir de gel şuradan göster. Gel böyle benim yanıma. Gel gel. Kamerayı sok şuradan. Tam şurayı göster. Bakın arkadaşlar net bir şekilde belli oluyor. Arabanın şasisi kayık. Zaten arabanın sol ön tekeri geride duruyor. Ya ben devamlı hani böyle ustalara falan laf söylüyorum. Bazı arkadaşlar, bazı ustalarımız kızıyor ya. Ya usta diyor bu kadar da ustalara yüklenme. Yüklenmeyeyim de iş ustası yaptığı zaman kızıyoruz. Servis yanlış mı yapıyor? Evet güzel kardeşim. Sen de yaptığın işin hakkını verebilirsin. Sadece iş piyası ustası yanlış yapmıyor. Bak sen de yanlış yapıyorsun. Bu lastiği yerine getirmen gerekiyor. Bu arabanın kamber ayarı bozuk. Lastik geride. Araba çekmiyor. Güzel bir şekilde zaten almışsın tomarla para. İşin hakkını yapman gerekmiyor mu? Video hakkındaki yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Sonuçta bugün bu ablamızın başına gelmiş olabilir. Yarın öbür günde sizin başınıza gelmeyecek anlamına gelmiyor. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.